Bravo kediler, bravo. Vatan hainlerine, ayyaşlara, yalancılara mama yok bak. Onlara su bile yok köpeklere. Ama kedilere, kuşlara her türlü güzel muamele yapılır. Bravo oldu mu? Pis, pis, pis. Bekle kedi bekle. Gene vereyim bekle. Al. Ah. Pis, pis, ah. Tamam. Yaş kuru karışık. Yaş kuru karışık. Hı. Gel pis, a, pis, pis, a. A, a, pis, pis, a. A. Hı. A, pis, pis, a. A, pis, pis, a. A, pis, pis, a. A. Burası A blok. B bloğun yarısını benim biliyorsunuz. Üst kat benim. Boydan boya. Burası A blok. Ezer geçirim demiş. Bravo kedi. Aferin. Vahşet. Sen vahşet nedir biliyor musun kedi? Bravo. Hı. Hı. Vahşet kimlere yapılır ceza olarak? Yalancılara, hırsızlara, üçkağıtçılara yapılır. Ama devlet koruması oldukları için yapmıyoruz demiş. Normalde onları devlet korumaması lazım. Öldürmesi mübah olması lazım. Bravo kedi. Pis, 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 anladın mı? O zaman biz de demokratik yollarla öldürürüz işte. Bravo kedi. Demokrasi varmış. <laughs> Bravo kedi. Ha. Evet, bravo. Pis, pis, aynen. Ha. Ye, ye, ye pis pis ye. Al ye. Ha. Al pis pis al ye. Hı.
Bravo kedi, bravo. Bak kaç liralık mama. Ette hesabı yok. Her gün böyle. Bravo kedi, bravo. Bravo kedi, bravo. Hı. Al gel. Al al. Al. Al al. Al. Al al. Al al. Evet, bravo. Okey. Aferin ha. Tamam, gayet iyi, başarılı. Çoğunu dağıttık. One, two, three.